Lan sen burada atları mı koruyorsun? Eşşoğlu eşek. Aferin sana. Git koru bakayım aslanım benim. Arkadaşlar bugün at çiftliğine geldim ve bunu söylerken neden deton oldum ben de bilmiyorum. Ya İsmail abi burada bile mi be adam be?
Lan rahat bırak zibidi seni.
Kapıyı da açık bırakmışsın be adam. Herhalde buraya gelirken kız görür görmez arabadan inmiş koşmuş yanına ya. Ne biçim bir adam bu ya. Evet, gördüğünüz gibi atların eğitimi yapılıyor ve fotoğrafları çekiliyor. Burada da herhalde at sahipleri mi var, izleyicileri mi, anlamadım ki bunlar niye izliyor kardeşim. Abi beni de çeker misiniz?
Çek kardeşim, göremiyorum. Çekil şuradan bir ya. Of ya, işim gücüm var benim, çekil be.
Ne bağırıyorsun be?
Bağırma lan milletin içinde!
Allah Allah. Alt tarafı bir tane fotoğraf istedik arkadaşlar. Burası at parkuru. Ben de bununla beraber parkurda koşacağım şimdi. Bakın ben daha iyiyim bak. Bak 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 makasa bak. Hop hadi bakayım, hop hadi bakayım, hop. Şuradan da geçtim. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bak üstünden mi atlayacaksın hemen? Hop Allah. Ah, bir şey olmadı, bir şey olmadı. İyiyim iyiyim, merak etmeyin. Oğlum bu ne biçim koşuyor lan? At böyle koşar mı? At böyle koşar bak şimdi. Ana! Ana bu nereden çıktı lan? Abi bir beygirlik araba gelmiş yine.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Sana bir şey demedim abi, onu övüyorum ben.
<laughs> Olsun eyvallah at beni.
O da mantıklı konuşuyor. Bizim araç da burada bakımlıydı arkadaşlar. Buraya zamanında tuğla getirdik inşaatları bitirsinler diye. Buradaki inşaatlar bitti. Fazla tuğlaları alıp geri götüreceğiz. Daha doğrusu geri götüreceğiz dedim. Yeni bir inşaata götüreceğiz. Biz böyle tuğla taşıyoruz, odun taşıyoruz. Bir de bunlar yetmezmiş gibi bir de hayat yükünü taşıyoruz kardeşim.
Şimdi hayal uzaklarda eski hikayeler, hitap eder mi eski günler adını kısaltarak yanında.
Ama olsun. Hayatın tadı tuzu burada demek ki kardeşim ya. Bu arada şeyi soranlar olmuş. Niye her videonun başında NPC'lere laf atıyorsun, bir şey yapıyorsun? Bu ne yapıyor lan, telefonla kızıyor. Oğlum domatesleri satacaksan gel benle.
Ya bir git lan buradan, bir saniye işim gücüm var.
Abi burada herkes çok gergin. Sanki Türkiye'deymişim gibi hala. Türkiye'den çıktığım hiç anlaşılmıyor yani. Biz bir de dünyanın en gergin ikinci ülkesi olmuş. Nasıl ikinci olduk ya? Neyse kardeşim yol ver bakayım sen bana. Ya da verme, ben geçerim. At çiftliğinden çıkışımızı yapıyoruz. Burada bayağı güzel atlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuna bak, bak zebraya benziyor ya. Abi biz şeyi konuşacaktık. NPC'lerle konuşma sebebi şu. Çevremde kimse kalmadı arkadaşlar. Artık böyle videonun girişlerinde diyalog kurabilmek adına kendi kendime konuşuyorum aslına bakarsanız. Şizofrenik bir durum. Allah psikologlarımıza zeval vermesin kardeşim. Bu arada bakın kahve bardağımı göstereceğim size. Bak görüyor musun? Bak bak şuna bak hele. Ha, gördün mü? Aa, bu da benim telefonun kapağı kardeşim. Bu da size kapak olsun. <laughs> Şimdi kahvemi yudumluyorum. Sizler de kahvenizi alın gelin. Uzun bir yolculuk olacak. Tam 16 kilometrelik. Baktığınız zaman 16 kilometre çok kısa ama bu RPM map kardeşim. Birebir ölçeklendirmeyle yapılmış. Yani gerçekten 16 kilometre yol gideceğiz. Lan bu abi
Onunla konuşuyorum işte he.
var mı gerizekalı, tamam. Lan bunlar oradan oraya haberleşiyorlar. Gidip yanlarına konuşmuyorlar da gerizekalılar telefonla konuşuyorlar. Telsizde neyse ne. Oğlum geyik bile var lan. Geyik çiftliği de mi açtınız? Ne yaptınız? Bunları nasıl ektiniz oğlum? Aa abim arıza yapmış. Abi gel götüreyim seni istersen abi.
Eyvallah kardeşim, şaşmam lazım bunu ya.
Tamam abi sen bilirsin. Ne oldu, bu kaçtı mı ya?
Cezalı kardeşim.
Oğlum at cezalandırıyorlar lan burada. O atın ne suçu var? At düşünemez ki kardeşim ya. Sizlere şöyle biraz toprak sesi dinleteyim kardeşim, bak dinle.
Abi muhteşem bir ses değil mi ya? Ben çok seviyorum niyeyse bu sesi. Şu ana kadar gayet güzel ve yavaş geldiğimizi düşünüyorum ama artık birazcık gaza bassak iyi olur kardeşler. Azıcık gazlayalım. Al müziğimizi de verelim. Allah, İsmail abi burada da mı ya? Ya bu adam yer gitti yerde bir tane sarışın buluyor. Sarışın filiz adında yıldız geliyor. Adam bildiğin sarışın antır ya. Her yerde buluyor ya. Allah. Aa bunu bulamamış bak, bunu köpeğe kaptırmış lan. Ne haber köpecik? Yankılı bir şekilde gitti de galiba. Bu arada o duyduğunuz köpek seslerini de ben çıkartıyorum. Seslendirmecilik desem var. Bu arada evet, öyle bir düşünceniz varsa hani gel burada sen şunu seslendir, metinleri verelim sen oku falan. Denerim yani. Varsa öyle bir izleyiciler arasında seslendirme şirketi olan kesin vardır bu arada yani. Onlar da beni bekliyordu kesin şu anda. Deneyebiliriz, hiç sıkıntı yok. Son ananın amanın amanın. Nasıl vurdu altı oğlum? Bu altı vuracak bir araç değil ki ya. Yüksek bu. Yüksek yüksek araçlara el vurmasınlar. Vursaydın kanka bana. Bakalım kim daha sağlam test ederdik. Benim radyolarım yine çalışmıyor ya. Oy anam oy. Evet artık asfalta çıktığımıza göre yapıştırma vakti. Jettir baba. Tuğla jetine kalkıyoruz ha. Ananın <laughs> Oğlum ya ne diyeceksin ki, ne diyeceğine
Deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne.
bilem. O dorseyi oraya kim, hangi gerizekalı bırakıp gitti Allah'ını seversen ya. Ya git çek şu dorseyi, şu traktörü. Ana lan köpeğe bak lan. Oğlum kuyruk sallıyor, ben seni yerim. Seni gerizekalı kulübeye ne bakıyorsun? <laughs> Oğlum buranın belediye otobüsleri de aynı bizimkiler gibi lan. Mavi mavi. Oo bayağı da varmış ha. Hayırdır bugün halk günü falan mı ya, böyle herkes otobüslerle çıkmış şuralara bak. Selamünaleyküm. Neyi bekliyoruz abi? İleride yine arızalı araba var. Ay ne biçim sokaklar. Bağcılar mı burası anasını satayım? Millet sokağın ortasında araba bırakıp gidiyor ya. Ya sen de biraz bas. Allah belanı vermesin. Senin yolunu kapamıyorum ki ben. Geçiyor ki buradan. Kornaya basıyor bir de. Ay gitme, dur dur. Gitme, sinir oldum sana, bekle. Ben geçeceğim seni. Lan gelme! Aferin. Ben geçeceğim, sen öyle gideceksin. Şu kamyonu soktuğumuz aralara bak. Allah'ını seversen ya. Kaldırımdan gidiyor. Polisin yanında kaldırımdan gidiyorum ya. İnanılmaz gerçekten. Ya siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya?
Bak abi 3 deyince sağla alacağız, tamam mı?
Lan o önemli değil, bu önemli.
Hayır, onu çekiciye yükleyeceğiz, anlamıyorsun sen.
Aa, abi çim biçme makinesini çekiciyle götür. Ya ben ineyim, kucaklayayım, götüreyim onu ya. Dert ettiğiniz şeylere bak, açlıktan karnım kavrulacak. Şuradan bir mısır gevreği yiyeceğim, az kaldı ya. Ama süt almayı unutmuşum. Çikotopları da böyle sütsüz yemek hiç zevkli olmuyor arkadaşlar. Yiyenler bilir, bilmeyenler de yer kardeşim. Ama neyi? <laughs> Oo!
Kanka yani gözlerini kapatıp mı araba kullanıyorsun diyeceğim. Oğlum Türkiye'den beter lan. Onunu avradını. Hamur jip var lan. Enes Batur gelmiş oğlum. Enes abi. Nasıl yerlere girdik biz böyle ya? Nasıl yerlere girdik? Çıkamıyorum. Yardım et. Şu şarkıyı bilenler var mı peki? Allah'ım sen bana yardım et. Yok lan böyle değildi. Şarkıyı ben bile bilmiyormuşum ki siz nereden bileceksiniz? <laughs> Ama güzel yerler şimdi yani, yalan yok. Harbiden hoşmuş buralar. Tatlı bir havası var. Oğlum villalar falan var lan burada. Baya güzel lan. Yani böyle bir yerde yaşamak, villa benim olacaksa güzel olurdu kardeşim. Ben baya sevdim buraları. Buna hiç gidesim gelmiyor şu anda. Kamyonu çekip şurada bir çay kahve bir şeyler içseydik ya. Hadi biraz gazlayalım Allah aşkına ya. Hadi ya. Bassana biraz dayı. Altında Teslan var yani. Gittiğin hıza bakar mısın ya? Yalnız stopların ne güzel lan senin. Anca stoplarını izlerim kardeşla. Şaka yaptım enayi, o kadar yavaş mıyım lan ben ha? Sen benim stoplarımı izlersin. Kamyon stopu izledin mi hiç hayatında? Babalık. Ağzına tükürdüğümün. Ya abi o karşıdan gelen tam zamanında geldi ya. Gelme dur. Bir saniye taksi. Bir saniye, Allah belanı, Allah'tan vurmadık. Lan motor mu? En sevdiğim. Arkadaşlar motor görünce dayanamıyorum. Bir de onunu avradını, ne güzel araba lan bu. Uy! Impala mıydı o? Hatalı sollamaya çıkmış. E zaten Sagopa şarkısında söylüyor bunu kardeşim. Hatalı sollamalar sonuca kararmıştı gündüzüm. Allah'tan kafa kafaya girmemişler. Oğlum bu ülkede herkes zengin mi lan? Arabalara bak, Cadillac'lar, eski model Impala'lar, motora yine kodum. Yatmış orada garip, şuna bak.
Al kendini git artık. Yeter.
Bu RPM map'in tek sıkıntısı benim gözümde, oyun bir anda kapanabiliyor diğer maplerde olduğu gibi. Böyle bir map'te ben bunu yaşamak istemezdim. Çünkü gerçekten açık ara ETS 2'nin en iyi maplerinden bir tanesi bu. Hani sayılı maplerimiz var. ProMods, Grand Utopia ve RPM de bunlardan birisi. Ve ben inanıyorum ki Levent abi projesine devam eder de haritasını daha da geliştirmeye... Aa, motor! Aa! <laughs> Nereye kayboldu lan? Ormana gitti adam. Levent abinin de maplerinin sayılı mapler arasına gireceğini düşünmekteyim. İnşallah olur. Olursa güzel olur. Çekil lan yoldan. Çek şerefsiz seni. Hem gidemiyor hem sola çıkıyor ya. Oğlum o sol şeride çıkıyorsanız hakkını vereceğim. Ya bu araba sabahtan beri elma kokuyor. Camları açtım hala elma kokuyor ya. Allah belasını vermiş. Tamirhanede elma kokusu takmışlar arabaya ya. Elma ne abi? Hayır çok istesem kendim 2-3 dilim elma keserdim. Gidin güzel bir parfüm kokusu takın bari. Buralar nereler? Bu ne oğlum böyle? O taksi girilmeze giriyor. Hayırdır, yetkisi mi var? Map'in yapımcısını falan mı? Aa, Gumball'ın annesinin arabası la bu. Şimdi diyeceksiniz ki Gumball'ın annesinin arabası ne? Bilmiyorsunuz mu oğlum Gumball'ı ya? Şurada bir el freni çekeyim kamyonla. Hadi bakayım oğlum, kamyonla yanlıyoruz ha. Ha bizi var ya boş sanmayın ha. Ha bana bir de demişler ki utanmadan bak. Sinirlendim onu da okuyunca. Ya kardeşim şu force feedback sıfır olabilir mi Allah'ını seversen ya? Sıfır olabilir mi ya? Sıfır olsa bu direksiyon kendini topla ananı ya. Of ya. Aa bura şeyde vardı. No.
Fransa DLC'sinin oralara doğru bir yerde vardı bu. Ben bunu hatırlıyorum ya. Böyle bir geçtin aynı. Ben nereye çarpıyorum Allah aşkına? Kime Aa, Allah yardımcın olsun abi. Otobüsümü bekliyor onu. Yardım etse miydik? Otobüs şoförü insin yardım etsin ya. Lan motoru kaçırdım ya. Of ya. Ona vuracak. Lan yoksa bizim vurduğumuz motorculardan biri olmasın da tekerlekli sandalyedeki. Lan adamları sakat mı bırakıyoruz biz yoksa? Allah'ım sen affet. Aa mezarlık. Ama burası şey mezarlığı galiba. Bizden değil lan bunlar. Vaa, motor! Vaa, bam! <laughs> Bir tane daha motor. <laughs> Arkadaşlar iyiyim. Akıl sağlığım gayet yerinde, merak etmeyin. Sorduğunuz için çok teşekkür ederim. Ben kendimi gayet iyi hissediyorum şu anda. Sıkıntı yok. Bunlar yine bakışıyorlar. Öpüşecekler, az kaldı. Tövbe estağfurullah ya. Ha bu arada ben çocuk kanalı falan değilim ha. Onu da söyleyeyim yani. Tamam, içeriklerim daha çok çocuklara hitap ediyor olabilir ama ben bunu kendim eğlenmek için oynadığım için. Dede bile izliyor oğlum. 27 yaşında adam izliyor beni ya. 28-30'a gidiyor. Al sana motor! Ah! Evet, motora fazla vurmanın cezası mı diyelim artık, bu ne diyelim? Hep senin yüzünden oldu şerefsiz seni. Al al. Oh! Oh! Allah, kötü örnek oluyorum galiba ya şu anda, öyle mi? Arkadaşlar oyunda oyunda. Gerçek hayatta hiç tasvip ettiğim şeyler değil yani. Neyse birazcık sakin kullanalım. Zaten radyolarımız çalışmadı. RPM map'te yani. Gerçi bu yollarda da radyo çekmez kardeşim. Şu doğanın güzelliğine bakar mısın ya? İnsanın içi huzur doluyor, huzur. Şu manzarada ya kardeşim 8 kamerasından bir çıkma da şu manzarayı bir göstereyim ama ya. Bak güzelliğe bak ya. Bu hayatta en sevdiğim şeylerden birisidir bu yani. Böyle güzel bir yolda yolculuk yapmak. Ama müziğimin de çalması lazım tabii. Orası ayrı bir mesele. Ben Aa! Motor vurma sayıcı tutsanıza biriniz ya. Bu kaçıncı motor oldu böyle yere indirdiğim? Çok merak ediyorum şu anda gerçekten. Of, sollamaya bak. Of of, riskli sollamalar. Adios amigos. Truckers MP'de yaparsam ban yersin. Bu arada garip bir durum var. Ben bu aralar Truckers MP'de ban yemiyorum. Yani millete trollüyorum da yeri geliyor bulaşanın ağzına burnuna vuruyorum. Ama beni banlamıyorlar. Buradan yetkililere çok teşekkürler. Aa! Yanlıyor lan bu oğlum. Bayağı ananı avradını ya. İnanılmaz yanladı lan. Arkadaşlar RPM Map'te daha fazla video istiyorsanız mutlaka videoyu beğenin ve yorumlarda bunu belirtin. Dünyanın en ama en ama en iyi kanalına hoş geldiniz. Lan Vales de kayboldu gitti be. En son gördüğümde Mervan'ın kanalında Baturay, Vales, Mervan abi bayağı böyle vücut geliştiriyorlardı. Hayvan gibi olmuşlardı. Tabiri caizse. Askeri gitti geldi storiesinden gördüğüm kadarıyla. Ben de gittim geldim. Bilenleriniz var mı? Motor gördüm orada. Lan tır sayesinde Allah! <laughs> Oğlum çok eğlenceli ya. Ya var ya, DLC'leriniz fullse indirin bu RPM map'i. Bunun için bir de ayrı save açmanız gerekecek. RPM map'inin ayrı bir profili olması lazım sıfırdan. Ama gelin şu motorlara bir çarpın ya. Trafiğinizde motorlar varsa gerek kalmayacak da. Trafiğinde motorlar olmayan şu map'i indirip bunu bir yaşasın ya. Mükemmel bir şey abi. Oo, Dodge var lan orada, hem de modifiyeli. Sen ne diyorsun ya? Abi millet zengin diyorum ben burada. Oğlum adamların taksileri bile BMW lan. Harbici zengin bunlar kardeşim ya. Bunlar bizlik şeyler değil kardeşim. Yine geldik taştan toprak yerlere. Allah, buradan değil miydi ya? Nereden kanki? Nereden gideceğiz ki biz? Bizim yol nerede dayı? Aa burası. Biz asfalttan mı gideceğiz? Ben ne güzel hayal kurmuştum ya. Of. Toprak yol sandım gideceğimiz yolu. Neyse sıkıntı yok. Tozdan kirden kara kalbin ayna olsam bile bakmamsa. Oy sese bak Allah'ım Allah'ım. Bu ne lan böyle? Oğlum buraya ya şöyle virajlara koymayın bu kamyonları bak, görmeyeceğim, gireceğim. Benim kafam çok oynuyor. Benimkisi oynar başlı diyorum size. Kafa dönüyor sağa sola, böyle bakarken kamyonunuza gireceğim. Allah, bariyere giriyorduk mesela, anladın mı? Burada ne yazıyor? Beyoncé konseri varmış galiba arkadaşlar, öyle bir şeyler yazıyor galiba. Bir de burada fotoğraf çekimi yasaktır diyorlar. Anladım kardeşim. Fotoğraf çekimi zaten yasak olsun. Burayı çekip ne yapacağız Allah'ını seversen ya. Şuraya bak, inşaat. Nereye bırakayım ben bu tuğlaları? Her yer inşaat kaynıyor. Burayı yıkmışsınız. Baştan mı yapacağız abi? Ne yapıyorsunuz siz ya? Herhalde şu anda yapımı devam eden bir burası var adam akıllı. Ben de şöyle getireyim. Tuğlaları buraya indirelim. Oğlum orada neler oluyor lan? Arkadaşlar ben bu kamyonu burada bırakıyorum. Siz de o esnada videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şu sesler nereden geliyor? Benim gidip onu bulmam lazım. Merak ediyorum. Birazcık da inşaat izleyelim kardeş.
Buraya gittin la! Tuğlayı buraya gittin la!
Abi ben oraya bıraktım. Sorun olur mu ya?
Yok, buraya gittin la! Tuğlayı buraya gittin la!
Abi manyak mısın? Şuradan şuraya işte ya. Allah Allah. Koy kepçeye getirsinler ya.